Ablacığım, hadi dinlen biraz ha. Güzel haber gelir gelmez uyandırırım ben seni, söz. Hem bak İnci Hoca'yla konuştum demin. Kıyı emniyetiyle görüşmüşler, aramalara tekrar başlamışlar. Tüm ekipler de katılmış. Bulacaklar Onur'u, merak etme.
Ben şunu gidip Onur'un dolabına asayım.
Abla ıslak o, ver bana.
Bir şey olmaz, kurur.
Ablacığım korkutma beni, ver şunu.
Yeliz, karışma. Onur dönecek. Biliyorum bunu. O bensiz yapamaz. Dönecek.
Ablacığım, eniştem uçağa binmiş geliyormuş. Hadi bırak sen de şunu artık. Abla hadi kalk toparlan biraz ne olursun.
Tamam Melis, merak etme. İyi olacağım. Hala bulamadınız mı oğlumu?
Üç ekip ayrı ayrı aramaya devam ediyoruz. Bulmaya çalışıyoruz.
Onur. Onur ne olur dön anneciğim. Burada seni bekliyorum bak. Ne olur dön. İstersen kız. Küs. Bağır, çağır. Ne istersen yap. Ama ne olur dön artık.
Ben senin her halini seviyorum bebeğim. Sessizliğini de, kaşlarını çatmanı da, gülümsemeni de. Yeter ki dön. Onur, ben sensiz yaşayamam. Sensiz yapamam. Ne olur dön artık. Onur! Bana bunu yapmaya hakkın yok. Bana bunu yaşatmaya hakkın yok.
Perihan. Perihan lütfen yapma. Lütfen.
Hikmet. Oğlumuz şu anda bu denizin içinde. Sen onun babasısın. Onu sen büyüttün. Bir şeyler yapman lazım. Bir şeyler yap.
Perihan lütfen. Tamam Perihan. Lütfen sakin ol şimdi.
Ne olursun bir şeyler yap.
Lütfen.
Bir şeyler yap. Bir şey yap.
Hadi Perihan eve gidelim dinlen biraz ha.
Bırak beni. Oğlumu almadan şuradan şuraya gitmem. Oğlum ölmedi benim. Biliyorum yaşıyor.
Hadi Perihan. Hadi eve gidelim. Hadi.
Nasıl durdurursunuz aramayı? Daha bulunamadı ki.
Hanımefendi, kurtulma ihtimali olan sürenin bile üzerinde arama yaptık. Yani bu saatten sonra sadece naaşına ulaşmak için arama yapılır. O da belli aralıklarla.
Ne olur söylemeyin öyle şeyler, yaşıyor olabilir.
Çok üzgünüm gerçekten.
Çok teşekkürler memur bey. Sağ olun.
Ölmüş mü yani Onur? Ölmez. Ölemez.
Hadi artık sen de kalma daha fazla. Git evine.
Hocam. Ölmez Onur. Sarp söylemişti dersiniz. Benim kardeşim buradan çıkacak gelecek. Siz de boşuna üzülmeyin, tamam mı? Çıkacak aslanlar gibi gelecek.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Sakin ol.
Benim yüzümden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.